Birliklerimizce devam eden AT faaliyeti esnasında 23,5'luk Doçka mühimmatı toplam 10 kutu olarak ele geçirilmiştir. Ayrıca bir adet hilti ucu, jeneratöre ait benzin, mazot deposu ve çok sayıda parçalanmış odun, çuval ve sera naylonu tespit edilmiştir. Ayrıca yapılan AT esnasında mağara içine duvar örüldüğü tespit edilmiş. Duvarın arka tarafı kontrol edildiğinde çok sayıda RPG mühimmatı ele geçirilmiştir. Mühimmatların ele geçirilen heybe vasıtasıyla katırlar aracıyla bu bölgeye getirildiği tarafımızdan değerlendirilmektedir. Duvarın arkasına geçildiği zaman ufak bir oyuktan içeriye giriyoruz. İçeride ışığı yakın. Çok sayıda RPG mühimmatı ve el bombası fünye saklanmış bir şekilde burada muhafaza edilirken tespit edildi. 2. Hudut Tugay Komutanlığı'na bağlı Hudut Özel Harekat Tabur personeli tarafından Kovantepe Güneydoğu istikametinde yapılan arazi taramasında BTÖ mensuplarına ait saklanmış çok sayıda 60 milimetrelik ve 82 milimetrelik havan mühimmatı ele geçirilmiştir. Ayrıca yapılan AT'de saniyeli fitil, 120 milimetrelik kapsül ve 120 metrelik havan sevk barutları tespit edilmiştir.